Harika bir gün. Hem güneşli hem de dünden kalan yağmurun böyle hafif nemi var. Yağmura da ihtiyacımız var. Dünyanın en özel, en güzel maratonlarından birisindeyiz. kırk beşincisi koşulacak ve bugün çok özel bir gün çünkü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının koşusu. Dolayısıyla hepinizi bu güzel koşuda önce sağlık sonra başarı diliyorum. E, iki kıta arasında koşuluyor ve gerçekten dünyada bir benzeri yok. Umuyorum ki yüz yıllar, bin yıllar sürecek Cumhuriyetimizin varlığında bu koşuda İstanbul'da hep var olsun, enerjisiyle olsun. Tabii şunu söyleyeyim, İstanbul aynı zamanda dünyanın medeniyet beşiği. Koşulan her saha, her alan sizlere aynı zamanda çok özel deneyimler yaşatacak. Tabii şöyle söyleyeyim, on beş ülkeden e, bu sene yirmi takımın katıldığı yüz kırk sporcu ile dört etaptan oluşan uluslararası bisiklet yarışımızı yirmi sekiz Eylül bir Ekim'de yapmıştık. Yani maratonun yanına bir de kardeş ekledik. Bisiklet turumuzu Tour of İstanbul'u ekledik. Bugün de kurduğumuz bisiklet takımımız öncü bir çıkış yapacak buradan ve kıtalar arası yarışımızı ikilemiş olduk. Yeni bisiklet takımımıza da başarılar diliyoruz. Onların da yolu açık olsun. Koşanlara, izleyenlere, takip edenlere çok değerli, güzel bir gün geçirmelerini diliyorum. Burada değerli bakan yardımcımız, Federasyon başkanımız bize eşlik ediyor. Spor İl Müdürümüz ve İ B B ailesinin çok değerli üyeleri bize eşlik ediyor. Ama çok özel bir işbirliğimiz daha var. Bu sene koşumuza İş Bankası da ortak oldu. Bedeli ağır oldu onlara. yüz yıl ortaklık yapacağız bundan sonra. Onlar da İş Bankası da biliyorsunuz, o da aynen Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğu gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bir emaneti, hediyesi. Hep birlikte bugün Cumhuriyet için, bayrağımız için, milletimiz için, İstanbul'umuz için, barış için ve Mustafa Kemal Atatürk için koşalım. Hepinize çok güzel, çok coşkulu anlar diliyorum. Yolunuz açık olsun, başarılar.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyoruz. Yüreğimizdeki sevgi ve gururun doruk noktasında bulunduğumuz bir dönemdeyiz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye İş Bankası kırk beşinci İstanbul Maratonu'nda Bisiklet startımızla birlikte başlayacağız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü bisiklet takımı ilk olarak start alacak. Ondan geriye sayacağız onlarla beraber.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Ve bisiklet startını hep birlikte veriyoruz. Geri, geri sayımı birlikte yapalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bisiklet startı veriliyor. Türkiye İş Bankası kırk beşinci İstanbul Maratonu'nda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü bisiklet takımı ilk startı veriyor ve coşkuyla onlar da köprüye doğru yola çıkıyorlar.